Hadi çabuk olun, bunların hepsini arabaya yükleyin. Onları çok dikkatli yerleştirin. Hiçbir şeye zarar gelmediğinden emin olun. Makan, bunları sen güzelce ayarla, ben yine kontrol ederim, tamam mı? Ah. Ah. Sumitra, acele et. Nerede bu?
Geliyorum anne.
Ha. Pekala, bütün tatlar arabaya kondu. Hizmetçiler de sana eşlik edecek. Her şeyin iyi yapıldığından emin ol, tamam mı? Köyde tek bir ev bile bırakma ha. Sugna'nın veda töreni tatlısını bütün köylülere dağıt.
Tamam anne.
Anandi nerede? Onu da yanında götürmek istememiş miydin? Dönerken ona da yeni elbiseler alman gerek.
Evet, geliyor anne. Ah, işte burada.
Elinde ne var? Ha?
Alacaklarımın bir listesini hazırladım. Çünkü pazardan ne alacağımı tam hatırlamayabilirim.
<laughs> Çok akıllısın değil mi? Ha?
Anne, ben de sizinle geleyim. Benim de bir şeyler almam gerekiyor.
Jagdish, bugün mümkün olmaz. Bütün köylülere bu tatlıları dağıtmam gerek. Ayrıca karını da alışverişe götürmelisin. Sınavlarını başarıyla geçti. İstediği giysileri alacağıma söz verdim.
Anne, ama benim de giysi almam gerek.
Öyle mi? Öyleyse git babana sor. İzin verirse onunla gidebilirsin.
Evet, git babana sor hadi.
Jagdish, gelemezsen de sorun etme. Ne almak istediğini bana söyle. Listeye yazarım ve geri gelirken senin için alırım. Hem benim seçimlerim seninkilerden daha iyi olur.
Senden bir şey yapmanı istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Eğer bir şey istersem şehre gider babamla birlikte alırım.
Ne diye dikiliyorsunuz oradan? Gidin, acele edin.
Baba, beni de yanında şehre götür. Giysi ve ayakkabı almam gerek.
Hayır, bugün yapacak çok işim var. Daha sonra gideriz. Merhaba, Bay Sümer'le mi görüşüyorum acaba? Bayım, banka hesabıma yüz elli bin rupi yatıracaktınız. Tamam, harika. Evet, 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 söylemiştim daha önce. Tamam, harika.
Lütfen beni de yanında götür. Alışverişimi çabuk bitiririm.
Oğlum olmaz. Sugna'nın veda töreni için yapılacak çok iş var.
Bırak gitsin Jagdish. Sen benimle gel. Biraz sonra mahkemeye gideceğim. Geri gelirken de senin alışverişini yaparız.
Evet Jagdish. Amcanla git hadi. Ha Basant?
Evet anne.
Torunuma en güzel giysilerle ayakkabıları al, tamam mı?
Hayır, bir şey istemiyorum. Gitmek de istemiyorum.
Hey, Jagdish.
Jagdish beni dinle. Anne lütfen ona anlat. Yapılacak çok iş var.
Sakinleşir oğlum. Şu an çok kızgın. Sen acele et, yoksa geç kalacaksın.
Tamam anne. Abi ben gidiyorum.
Hı hı.
Kesariya Balamu Avo.